Senin gibi adam ben tanımıyorum, tamam mı bak? Bak ben akşam oldum zaten sen...
Başkanım Allah belamı versin ki ben kendi isteğimle yazmadım öyle şeyleri.
Sesimi kes bak, benim sesimi kesme bak. Benim sesimi kesme, ben kızım ha. Herkese merhaba arkadaşlar. Taklitman kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet Dindar. Bugün sizin en çok sevdiğiniz şakalardan bir tanesi olan Aziz Yıldırım'ın sesiyle genç Fenerbahçeli bir arkadaşı arayacağız. İsmi Caner, tanıyanlar bilir. Yani bilenler bilir. Fenerbahçeli arkadaşlarımız bilir, tribünden olanlar. Onu arayacağız. Birkaç kelime söyleyeceğiz Aziz Başkan olarak. İnşallah şakamız işler, güzel güzel şeyler olur. Tatlılıkla biter sonu. Çünkü sürekli küfürü yere kapatıyorlar telefonu. Sürekli bağırıyorlar. Bu bir şaka olduğunu bilmiyorlar. Lütfen bu konuda siz de yorumlarda belirtin arkadaşlar ve neler yapmamı gerektiğini alt tarafa yorum olarak atın. Sizden istediğim arkadaşlar, şakaya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmanız ve videoyu beğenmeniz. Sizden bu video için en az artı 15.000 like bekliyorum. Bakın. Artı 15.000 like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Haydi şakamıza geçelim.
Efendim.
İyi akşamlar, merhabalar.
İyi akşamlar, buyurun.
Ben Fenerbahçe Genel Sekreteri İbrahim Ündün. Sizi Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanımız Aziz Yıldırım'la görüştüreceğim. Müsait miydiniz?
Ya gece gece bir siktim.
<laughs> Kapattı lan.
Kapattı.
Ara şunu çabuk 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 çabuk. Ara ara çabuk çabuk. Ara, ben Aziz Yıldırım göreceğim. Gir çabuk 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 çabuk.
Direkt öyle gir, kapatıyor yoksa.
Ben söyle kardeşim, söyle ne oldu hadi.
Benim sesim geliyor mu? Benim telefonumu duyunca sen niye telefonu kapatıyorsun lan? Sen kim ben şey yapıyorsun lan? Aziz Başkan diyor ki duymuyor musun, telefonu kapatıyorsun sen? Tebessüm.
Bir saniye ya. Siz kimsiniz?
Ben Aziz Başkan, sen kimsin? Sen böyle terbiyesizlik olmaz, tamam mı? Senin yaptığın şerefsizlik, tamam mı? Böyle bir şey yok.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ya Aziz Başkan derken Aziz Yıldırım. Ya, bak şakaysa hiç komik değil ha.
Bak benim, tamam mı? Bak benim kızım abi. Sen nasıl bir terbiyesiz adamsın, benim telefonumu kapatıyorsun suratıma. Şerefsiz.
Başkanım, başkanım bir saniye, bir saniye ya ben şaka yapıyorlar sandım. Bir dakika, ciddi ciddi siz misiniz ya, şu an elim ayağım titriyor. Bir dakika, bir saniye, oha.
Lan ben duymuyor musun sen?
Yok duyuyorum başkanım, estağfurullah estağfurullah, buyurun buyurun dinliyorum.
Terbiyesiz.
Kusura bakmayın, ben şaka yapıyorlar sandım öyle arayınca, çok kusura bakmayın.
Bak benim ileri sağa sola benim ismimi kullanıyormuşuz. Böyle bir şey yok bak. Benim ismimi bir daha kullanmayın, tamam mı? Sağa sola bak sizi var ya topunuzu kaldırdım yoldan ha. Böyle bir şey yok. Biz siz şey yaptık, böyle terbiyesizlik olmaz.
Şey
Böyle şey olmaz.
gruptan mı bahsediyorsunuz?
Böyle grup falan ben anlamam, tamam mı? Bak size gittiğiniz artık yeter bak. Böyle,
Başkanım ya arkadaşlar yani gaza getirdi yani, biliyorsunuz bu sene Fenerbahçe şampiyon olamadı. İşte öyleler böyleler. Yani biz de koyu Fenerbahçeliyiz. Yani gaza geldik bir an, sinirlendik yani. Vallahi kusura bakmayın gerçekten. Ben numaram nasıl ulaştı size yani hala şoktayım.
bak benimle bak benimle terbiyesiz benimle bak.
Yani estağfurullah başkanım.
Beni aradılar. Senin yanındaki en sevdiğin arkadaşın beni aradı. Bak beni aradı. Ben bir terbiyesizlik olmaz. Bak beni aradı. Kenan beni aradı dedi bak böyle böyle başkanım bir de biz sizden de iş çıktı, biz yapmadık öyle bir şey dedi. Kapalı çarşıda söylemişsin bak demiş Aziz Başkan bizim hakkımızı yedi falan demiş, böyle bir şey yok. Ve benim ismimi kullanarak sağa sola şey yapma.
Ya başkanım Allah belan versin ki Murat yaptırıyor yani. Murat, bizim Murat diye bir arkadaş var burada arka tarafta, bizim arka mahallede yaşıyor. Yani tutturdu grup kuralım işte dedi, böyle serbestlik olmaz falan bilmem ne. Ya ben dedim yapmayın öyle şeyler dedim, hani Fenerbahçe her zaman iyi oynayan bir takım falan bir.
Bak sen bak benimle bak benimle bak benimle ben bu saatten sonra senin gibi adam bak tanımıyorum, tamam mı bak. Bak ben akşam oldum zaten sen
Başkanım Allah belanı versin ki ben kendi isteğimle yazmadım öyle şeyler.
sesimi kes bak benim sesimi kesme bak. Benim sesimi kesme, ben kızdım ha. Böyle bir şey bir daha bana çekme bak. Bana çekme, benim canımı sıkma burada.
Pardon pardon.
Beni oraya getirmeyin, tamam mı? Ben kızdım, ben oraya gelsem çok farklı şeyler yapalım. Ben duyuyor musun sen?
Ya tabii ki de doğrudur başkanım yani elimde olan bir şey değil. Yani hani elimde olan bir şey olsa ben öyle bir şey yazmam yani gerçekten hani bir grup sonuçta hani herkes bir arada bir fikirde buluşuyor yani bir şeyler yazıyorlar ama elimde yani benim elimde olan bir şey olsa yani klavye benim elimde olsa emin olun ki öyle bir şey yazmazdım yani Allah benim belamı versin. Yani ben oha ciddi ciddi ben şu an sizle mi konuşuyorum yani şaka. Ya ben bir dakika benim su içmem lazım bir saniye Aziz Başkan. Şu an gerçekten sizle mi konuşuyorum ben ya?
Ve
Şu an yani
bak ben çok kızıyorsun bak. Ben çok kızıyorsun şu an gece vakti ve ben kızma bak. Ben bir
yok estağfurullah estağfurullah ne attım ya başkanım estağfurullah estağfurullah. Yani gerçekten yani hatam ne yani beni yani sonuçta ben yazmadım, benim bir hatam varsa o yani kusurumu söyleyin.
ben
Yani ben gerekirse affettirmek için her şeyi yaparım. Yani İstanbul'a kadar bile gelirim yani. Tabii başımın üstüne siz hatamı söyleyin hani gerisini bana bırakın başkanım. Allah belamı versin ki yani
tamam bak ben okuma, tamam ben okuma. Sen bir daha benim hakkımda ileri geri konuşma, tamam mı? Biz başkanla çok iyi anlaşırız, samimiyiz. Öyle şeyler falan yok. Sen kimsin ben sen samimi olacağım, tamam mı? Böyle bir şey yok. Ben samimi olamazsın sen. Sen kimsin ben samimi olacaksın? He? Sen kimsin?
doğru tabii ki de başkanım estağfurullah. Ya benim numaram şu an cidden sizde mi gerçekten?
Sen beni alamıyorsun çocuk. Sen beni alamıyorsun sen benimle. Benim sevgilisi olmaz. Bak ben alıyorum bak.
Başkanım estağfurullah ne alayı, başkanım estağfurullah ne alayı.
Bak beni getirme bak olala. Ben o olala gelirsem şey yapalım bak. Beni kızdırma sen bak bir şey yok.
Ya başkanım gelin misafir edelim başkanım, estağfurullah, başımız üstüne yeriniz var. Yani bir hatamız kusurumuz varsa hani ya ben şu an elim ayağım titriyor gerçekten. Of yani şu an yani hiçbir şey diyemiyorum yani, şu ne söylesen haklısın başkanım. Yani kusura bakmayın. Of. Alo.
Abi beni duyuyor musun?
Duyuyorum başkanım, duyuyorum.
Tamam ben şey yapacağım. Bekle sen bir dakika bekle.
Ne oldu başkanım?
Alo, iyi akşamlar, merhabalar.
İyi akşamlar.
Ben YouTube kanalı Taklitman TV. Size bir telefon şakası yaptık. Size bir telefon şakası yaptık Taklitman TV.
Kimsin kardeşim? Dalga mı geçiyorsunuz ya?
Kusura bakmayın, size bir telefon şakası yaptık.
Taklitman kim oğlum? Şşş, kime diyorum? Taklitman falan kim oğlum?
Taklitman kanalı. Size bir telefon şakası yaptık. Arkadaşınızdan bir Instagram mesajı geldi.
Oğlum arkadaşım kim gece gece, manyak mısınız? Elim ayağım dolaştı Aziz Başkan arıyor diye. Kimsiniz siz oğlum? Taşak mı geçiyorsunuz benimle gece gece lan?
Kenan Albayrak.
Kenan Albayrak kim amına koyayım?
Vallahi kusura bakmayın, biz sizi sadece bir rahatsız ettik, böyle güzel bir şaka yapalım dedik.
Kardeşim ne kusuru gece gece, böyle şaka mı olur, manyak mısınız siz ya? Elim ayağım dolaştı burada ya. Adama kendimi affettireceğim diye bir de şaka, böyle şaka mı olur kardeşim ya?
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın, çok özür dileriz.
Sen kimsin? Senin gerçek adın ne gerçekte? Senin YouTube kanalın falan bir şeyler dedin. Ne o? Nedir? Muhabbet.
Benim Taklitman TV diye bir kanalım var, YouTube kanalım. Oradan takip edebilirsin. Videoyu oraya atacağım izninle.
Sen benim numaramı nereden aldın? Nasıl, hangi akla alabiliyorsun benim iznim olmadan? Bir de bana şaka yapıyorsun. Ben seni şu an adliyeye şikayet etsem bu numarayla ne yapacaksın sen?
Arkadaşlar videoyu izlediniz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bir dahaki şakada görüşmek dileğiyle. Esen ve mutlu kalın. Videonun altında bu tarz şakalarla ilgili bana yorum atabilirsiniz. Taklitman'ın görevi hashtag ile bana yorum atın. Yorumlarınızı tek tek cevap vereceğim. Söz veriyorum. Instagram hesabım Taklitman TV'den de mesaj atabilirsiniz. Fotoğraflarımın altına bu tarzda şakaları yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Esen ve mutlu kalın. Biz bu arkadaşlar yanında biraz ikna edelim onu. Görüşmek dileğiyle.